Su koyuyorum geçsin yanıyor. Su geçmiyor hala. Soğan da koyduk. Elim soğan kokuyor. Üçünü de sokuyorum. Çok şu acıyor ya. Neden bu kadar siyah oldu? Kanıyor mu ki? Uf, çok kötü yanıyor ya. Fikir verin ya. Ne yapayım ben bu elime? Biraz hep orta parmağım oluyor ne oluyorsa. İyi bari bu parmaklarım bir şey olmamış. Buzlu su erisin koyacağım. Bu çok şey oldu. Sıcakla da hiçbir boka yaramıyor. Hmm, dün çok azdı mı şu siyah olan yerler. Ama şu an çok çoğaldı ya. Nenem buzlu suya tutmazsak çıkacağını söylüyor. Tırnağımın, şu tırnağımın çıkacağını söylüyor. Suya tutmazsam. Abi ya çok kötü yanıyor. Çok kötü acıyor. Keşke o bisikleti o gün almasaydım. <clears throat> Hepsi o bisiklet yüzünden oldu. Şu elime bak, kapkara. Bakın. Şöyle de göstereyim bakın. Tırnağımın yarısı kadar biliyor musunuz? Şuraya kadardı. Dalgalıydı ama şu an tırnağımın üst kısmına kadar çıkmış. Üç parmağım acım, şu iki parmağım acımıyor. Şu orta parmağım acımıyor. Nenem üçünü böyle sokmazsan, ben böyle sokuyordum. Parmağımın yamulacağını söyledi bana. Korkudan üçünü de sokuyorum. <clears throat> Hepsi o bisiklet yüzünden oldu veya hepsi o kız yüzünden oldu. Açıkla, olay açıklamada. Video yok ama o zaman video çekemedim. Ama açıklamaya bakın, açıklamada olay. Nasıl olduğunu yazdım. Hadi bay bay o zaman.